Bunu yiyince avatar olur muyum? Let's go, let's go my friend.
Auram mükemmel kankam.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum sana.
Auram mükemmel.
Ama on numara bir auram var.
Hava muhteşem. Gözümü açamıyor olabilir. Evet abi, ilk seansı bitirdik. İkinci seanstayız. Şimdi küçük bir bilgi vereyim mi? Hatırladım. Ee, bu konuya dair hatırladığım en önemli şey şu. Şurada karşıda bir ev var. Orada bizim Ayşe abla vardı. Bir gün böyle eve gelmiş. Bize misafirliğe. Çamaşır falan asmıştım o arada zaten. Bana şey dedi. Kırışıksa hepsini böyle çırpıyorsun bir güzel. Ondan sonra asıyorsun dedi. O kırışıklığı azalıyor. Hatta az varsa da gidiyor bir miktar daha. Bu da size benden bir öğüt. Benden bir tavsiye. Bak ondan bana, benden size geldi. Artık kullanır mısınız kullanmaz mısınız bilmiyorum valla. Çamaşır asarken çırpın ki kırışıklığı gitsin. Karşıda üç tane mi? Bak dört beş tane çocuk var. Piçler torpil patlatacak şimdi bak. Ya beni gördüler diye de burada atmadılar. Gittiler arkada attılar. Bakıyorum, evet, gayet net makine. Daha bir sürü iş var. Bir makine daha şu an çalışıyor. Hatta duyuyorsunuz. Ee, onun üstüne biraz bulaşık makinesini boşaltmamız gerekiyor. Sonra yerine yeni bulaşıkları yerleştirmemiz gerekiyor. Ama her şeyden önce bu üstümdeki kötü enerjiyi atmak için kahvaltı yapmam gerekiyor. Geçelim.
Şimdi tarifi vermek gerekirse de şöyle bir şey. Bu boyuttaki bir patatese üç tane yumurta ya da hatta iki yumurta gidebilir. Çünkü iki, eğer iki yumurta olursa daha böyle kıtır kıtır olur. Eğer yumurta sayınız artarsa yaptığınız malzemenin daha yumuşak olduğunu bilin. Yumurtanız az ise daha böyle kıtırımsı, daha böyle çıtır çıtır yiyebileceğiniz bir şey oluyor. Bunu şey yapacağız. İşte patatesi rendeledik. Ondan sonra içine birazcık tuz atacağım. İsterseniz ekstra malzeme olarak katabileceğiniz bir sürü şey var. Çünkü yanına her şey yakışıyor. İçine maydanoz giriyor. İsterseniz soğan çok güzel oluyor. Soğan patates muhteşem gerçekten. Ee, maydanozun dışında sucuk, salamı, sosisi, bunların hepsini atıp bunun, bununla birlikte pişirebiliyorsunuz. Bunu tavada yapıyoruz. Bu büyüklükteki bir patatesi ben iki parçada yapacağım çünkü daha küçük tava kullanacağım. Eğer büyük tava kullanırsam tek parça atıyorum. İçine biraz tuz. Bitti. Yayıncı setup'ı. Hala Twitch'e gelmeyen varsa bekleriz.
Currently, the secret door here
Evet. Bu Casey Neistat benim YouTube'da en sevdiğim adamlardan biri. Hatta YouTube'a ilk iki bin on beşte ben başladığımda eski bir kanalda hep onun videolarını izliyordum ve bayılıyordum yani. Sırf bunun gibi vlog çekmek istiyorum. Herif New York'un bir sembollerinden biri gibi bir şey yani. En azından halk arasında biliniyor. New York'ta snowboard yapmışlığı var, kaykayla kayıyor New York'un trafiğinin ortasında falan, bir sürü şey var. Yani bunu İstanbul'da yapmak çok zor. En azından benim bu zekamla, ama deneyeceğiz. Neden olmasın? Çok iyi. Bak ilk gözlük takıp video çekmeye başladığım sebeplerden biri o. Çünkü hani gözlük takınca daha rahat konuşmaya başladım. Göz kontağını aradan çıkardığım için. O yüzden beni gözlükle görürseniz birazcık beni şey etmiş olabilir, influ etmiş olabilir Casey. Ama problem değil çünkü her zaman değil. Ama bugün öyleyim. And this is Casey.
responsible for this bottle for my entire trip.
Şimdi evin <coughs> Şimdi evin bahsettiğim diğer işlerini yapacağız. Ama bundan önce saçımı toplayacağım. Biraz şapkasız dolaşmam lazım çünkü çok fazla şapka takıyorum. Şapkasız çık dışarı çıktığım bir gün yok. Takmıyorsam da kafama, ki takıyorum. Cebimde veya bir yerimde şapkanın olması beni bir rahatlatıyor bir miktar. Bu bir kötü bir alışkanlık olmuş. Hiç mutlu değilim bu konuda. Aynı şekilde çantasız da çıkamaz oldum. Bu beni aşırı yoruyor. Değiştirmem gereken bir <laughs> alışkanlığım. Umarım bunlara çözüm yolu üretiriz. Şimdilik işlerimize devam ediyoruz. Sizi biraz geri alıyorum. Tamam.
Emre, tripodumun boyu nasıl sence?
Çok iyi. Kaç santim?
otuz bir.
Sen seversin.
Gelsene şöyle.
<laughs>
Bir, bir proje veya bir web sayfası.
Bu mu? Seni bir sikerim.
Bu arada ben yardım ederim şu andan sonra.
Kardeşim bak. Ben kışkırtmaya gelecek bir adam değilim. O yüzden bugün sana YouTube'da içerik çıkmaz. Bu kadar basit.
Abi çare olmadı lan. Vallahi giyindirdiler kanka. Bu ne oğlum? Avatar yemeği mi bu? Bunu yiyince avatar olur muyum? Avatar oluyorsun yiyince. That's my boy.
Yedim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yiyince avatar olur muyum olmaz mıyım?
Olabilirsin ama sen biraz esmersin, bilmiyorum. Sen biraz daha yeşil bir avatar olursun.
Siyahi avatar olamaz mı?
Yok. Siyahi deniz kızı olur, başka olmuyor daha fazla.
Tamam, ben deniz kızı.
Ben deniz kızı olacağım.
Tamam.
Şirin olur muyuz peki?
Yasin. Tamam. Gel ağzıma koyayım, birlikte yiyelim. <laughs> O kadar yakınsın ki. <laughs> Aa.
Ya gıda boyası sadece normal.
Şş, bak bir de bir şey söyleyeceğim. Bana bak. Size taktik vermemize gerek yok. Kısası, kısasınız zaten.
Hep siz yapıyorsunuz.
Hep vurursunuz bir yerlerine, siz denk gelirsiniz. Kafayla falan vurun. Tuşa bak bakayım buraya. Aslanım benim be.
Postallarımla tarz yapmak istedim.
Let's go. Let's go my friend. Koş bakayım bir. Üçüncü lig topçusu koşusu yap. Allah çarpsın üçüncü lig topçusu.
Nasıl?
Lig topçusu koşusu.
Kardeşim bak şu.
Bak üçüncü lig topçusu.
Manyak mısınız? Siz ki manyak mısınız siz?
Kız gelin bakayım. Bıcırlar. Siz hayatınızda daha önce koştunuz mu? <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu saha çok büyük lan. Ben burada görmezler ki.
Kızım.
Top niyetine sektir.
Bence var ya bunlar bir tur gider bir daha gelmez kimse. Ne diyorsunuz?
Orada ölürler diye düşünüyorum ben.
Aslı gel biz gidelim. Şurada kalalım.
Bir gidin gelin.
Hadi hadi yaparsın hadi. E gözden kayboldular, gözükmüyorlar ki şu anda.
Harbiden ha, kamera bile görmüyor.
Nok nokta gibi kaldılar orada.
Karınca.
Bak ben bayağı ısındım ama şey yok mu ya?
Ana! Kızım çok uzağa gitmeyin.
Gel gel geri gel.
Siz çok küçüksünüz, gözükmüyorsunuz kamerada. Bak çok uzağa gitmeyin, kamerada yemin ediyorum sizi göremiyorum. Böyle boncuk gibi oldunuz.
Turuncular gözüküyor.
Zitler böyle tuttu sizi böyle. Aslan parçaları be.
Eve git.
Ne diyorsunuz hocam?
Aa, çok heyecanlıyım ben baş holigan olarak. Eda'yı destekliyorum buradan tabii ki kraliçemizi, queen'imizi.
Eda!
İnşallah beyazlar yener.
Seninleyiz Queen! Gel bir öpücük ver lan. Bir yer. Aa!
Agalar bu üç kişi çıkmış bu yukarı. Ne yaptıkları da belli değil.
Hocam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Parasını verdik, en başta buradan izliyoruz.
Dedi ki maymun pornosu açacağım, o yüzden geldim. <laughs> Tribünden izleme cezası aldık da bizi buraya attılar.
Abi.
Evet ya, yasak var bizde.
Sağ yabancı madde atmadıkları için mi siz buradasınız yoksa?
Yabancı madde derken taş niyetine ben atlayacağım işte.
Oy.
Kanka ben buradan gireceğim kafadan direkt böyle.
O da beton niyetine, kaya niyetine atlayacak aşağıya.
Evet, bugün kadınlarla bir futbol maçını şahit olacağız. Benim sahanın içine girme yetkim varmış. Kameram sağ olsun. Vlogger'ız. O yüzden umarım güzel şeyler çekeceğimizi düşünüyorum. Lütfen sahadaki magandalar dışarı çıkabilir mi?
Ben kaleciyim lan, ne magandası?
Kaleci misin?
Tabii oğlum.
<laughs> Kaleci. Bir baksana bana. Sigara kola.
Kayınışım açmış yine şarabını.
Mavi takımın kalecisi de benim. Benim kaleciliğimi sorgulamanıza gerek yok. Yani ama gol yiyebilirim.
<laughs>
Hadi.
Oyunu şu an kazandı kafada. <laughs> Yürü kız, aferin sana. Gol! Gol!
Allah boşa kadar gol yedim.
Kaleci tuttu. Oy çok iyi. Kale, kale. Aslı.
beş dakika var, beş.
İddiaya girdik, dedik ki Aslı koşamaz bile iki tane gol attın Aslı. Çak kız. Adamsın sen. Vurdu, gol oldu. Hoca penaltı noktasını gösterdi. Defanslardan biri gelsin. kırk saattir orada kızlar. Bu ne yapıyor burada? Bak gel bana. Gel bana gel.
Ya taktik
Taktik maktik yok. Bakacaksın kale burada. Burada değil.
Tamam kanka, bottan dolayı büyük ihtimalle. <laughs> Asla kendime bok atmam.
Evet hocam.
Yani iyi mücadele ettik.
Mavi takımı-
Adam gol yemedi yani, bu kadınlar maçı arkadaşım yani. Biraz daha gol yemen lazımdı bence.
Değil mi?
Şut attılar da ben mi yemedim? Evet, bir tane attılar da yemedim, doğru ama.
<laughs> Ama yani ben takımıma yine de inanıyorum. Özellikle Eda arkadaşımız inanılmaz oynadı bence.
İnanılmaz.
Bendeki kötü enerjiyi al kanka.
Şu tarafıma geçer misin?
Ne? Ne? Bir dakika, benden kötü enerji alacağım.
Ya
Öyle değil, öyle değil. Kamera çekiyor, ne yapıyorsun ya?
Gerçekten mi?
Rezil ettin bizi amına koyayım, kamera çekiyor ya.
Öyle değil, öyle değil.
ben Bunu paylaşmıyorsun Ben
Hayır, hayır, öyle bir şey değil.
Para verirsen.
Kötü enerjiyi bir al.
Hangi çakra?
Ne?
Hangi çakra?
Ya
Şu taraftan da ben enerji.
Bedava ders dinlenilmez.
Oğlum bu çocuk içinden Sübhaneke falan okuyor.
Abi frekansıma giriyorlar, yapamıyorum.
Frekansına girmesene adamın amına koyayım.
Yılan gibi girerim, yılan gibi girerim.
Nereye uzaklaştırın ya. Hazır mısın? Gizem sen de elime masaj yapsana.
Ne o? İsa mı?
İyi ki gözükmedi ha.
Che Guevara.
Bismillah, bismillah.
Ben sen enerji veriyorsun.
Beni gün nasıl aynı?
Oğlum bu buradan iyi enerji veriyor, bu buradan kötü enerji veriyor.
Bir şey söyleyeceğim, böyle boynunu çek kaldırsana. Öyle oluyor ya, bu videolar hep öyle izleniyor.
Şey yok mu bir tane oyuncak tabanca hani böyle.
Ne ya? O videolar tutuluyor. Lütfen öyle yapar mısın?
Kız eli değdi, bırakmıyor.
Bir bana bak bakayım ne durumdayım. Ne durumdayım ona bak.
Gel gel. Senin auran mükemmel kanka.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum sana.
Auram mükemmel.
Hayır hayır abi abi.
Aa.
Ben senden alacağım şimdi.
Şey.
Al, taciz etme.
Taciz etmeden alabilirsiniz. Gördün mü bak, Ağır Osman dedi ki senin enerjin muazzam. Ay yılan gibiyim.
Abi ben maç izlemeye geldim.
Benden nasıl bir enerji?
Rezil ettiniz.
Ne oldu hocam? Ha? Öldük amına. Maç penaltıları gitti ha. Oğlum sallama sallama. Yakacağım birini. Şarjım bitiyor. Hiçbir şey çekemedim.
Team Texo göttür! Gelin gelin, şampiyonların yanına gelin, şampiyonların!
Hey! Şampiyon!
Şampiyon! Oley oley oley!